Eğitimlerimize hoş geldiniz. Gelin bugün iki yapay zekada farklı işler yapalım. Öncelikle Grok.com'da Twitter'ın yapay zekasında Excel ile ilgili bir metin yazdıralım. Daha sonra da bunu Gamma.App uygulamasıyla beraber bir PowerPoint slaytına dönüştürelim. Beraberce yapalım. Şimdi Grok.ai Twitter'ın yapay zekası arkadaşlar. Direkt grok.com adresinden girebilirsiniz. Hatta şuradan giriş yap diyerek giriş yapalım. Ve buraya Excel ile ilgili sorularımızı soralım. Mesela iş dünyasında çalışanların bilmesi gereken 5 Excel özelliği nedir? Kısa başlıklar olarak açıklar mısın diyeyim burada. Şimdi burada bakın 5 tane özelliği verdi. Şimdi bunları alacağım. Buradan isterseniz bunu bir PDF dosyasına, bir Word dosyasına aktarabilirsiniz. Buradan gelelim. Gamma App'e girelim. Gamma.app adresinden. Buradan da benzer şekilde giriş yapalım. Ve tekrar şuradan seçiyorum. Buradaki şu yazılarımızı şöyle alayım, kopyalıyorum. Buraya geldim. Amacım şimdi bir PowerPoint slide oluşturmaktansa Create New diyorum buradan ve buradan bakın metin mi yaratacağız, kendimiz mi üreteceğiz ya da bir web sayfasından import mi edeceğiz? Bunları da deneyelim. Buradan mesela metne gelelim ve bunu buraya yapıştıralım. Daha sonra da aşağıdan sunum mu hazırlayacağız, web sayfası mı yapacağız, yoksa bunu bir belge mi yapacağız, yoksa biz bunu sosyal medyada mı yapacağız, paylaşacağız. Bunları seçiyoruz. Presentation yapacağız, sunum yapacağız. Continue'ye basıyoruz. Burada bakın veriler geliyor. Bunların detaylarını burada görebiliyorsunuz. Tonlarını, dil ayarlarını, imajları nasıl yapacağımızı yaratacağız. Şuradan tekrar continue diyelim. Ve buradan da temamızı seçeceğiz. Nasıl bir slide yapısı yapalım? Mesela şöyle bir yapı seçelim ya da şöyle bir yapı seçelim. Bakın. Örneklerini burada görüyorsunuz. Yazı boyutlarına, fontlarına dikkat edin burada. Koyu açık şekliyle. Bunları uygun şekilde seçtikten sonra Generate dediğinizde Bunu gidiyor. Bakın PowerPoint'te bunları direkt oluşturuyor. Yan tarafına seçtiğimiz şeye göre yapay zekadan resimleri getiriyor. Bakın yaptı, bitirdi ve slaytımızı oluşturdu. Burada bu şekliyle kullanabiliyoruz ama bunu indirmek istediğiniz zaman ücretli versiyona geçmemiz gerekecek. Export yapalım. Bakın PDF olarak, PowerPoint olarak sunumlar yapabiliyoruz. PowerPoint seçeyim. İsterseniz buradan LinkedIn'de direkt paylaşabiliyorsunuz. Bunu seçtikten sonra da sunumunuz artık hazır. Bakın şuraya geldi. Tıkladığınız zaman da direkt PowerPoint'imizde otomatik olarak geliyor. Artık slaytımızı gördüğünüz gibi direkt oluşturduk. Ücretsiz versiyonu kullandığımız için şurada bakın Made with Gamma diye bir uyarı gelir. Bunu farklı yollarla kapatabilirsiniz. Sürekli bu işleri yapıyorsanız da ücretli versiyona geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan slaytımızı yaptı ve direkt oluşturdu arkadaşlar. Bu şekilde Gamma App'i ya da Twitter ya da ChatGPT'de oluşturduğumuz metinleri, sunumlarını rahatlıkla oluşturabiliyoruz. Çok güzel bir kullanım. Buradan da adım adım kendiniz istediğiniz gibi uygulamalar yapabilirsiniz.